Ulan Hasan aga, bir kızı isteyemediniz be, kendim isteseydim daha iyiydi.
Konuşma hadi be, gidip isteseydin o zaman artistlik yapacağına. Siz de rengarenksiniz be kardeşim, nasıl tutayım aklımda onu?
Alt tarafı iki tane renk süledik be agacım, 9 renkli olanımız da var. Onu nasıl bilecektim bilmem artık.
He, o kolay be, 9 renkli olan diyecektim, bilecektim direkt.
Ulan keşke gelmeseydim, boşu boşuna geldik bir ton yol. Bilseydim Mera'ya giderdim içme.
Neyse Hasan aga, ki beceremediniz belli oldu, ben halledeceğim bir şekilde.
Sen nerede halledeceğim be? Senin kayınpeder tam tehlike. Vurur seni götünden haberin bile olmaz.
Nerede vuracağımış be, kaçırırım onu, haberi bile olmaz.
Vallahi kaçıracağım mı aydayacağım mı bilmem. Ben gidiyorum arkada yatma, kafam ağrıdı iyicene.
Hüseyin aga sen ne diyorsun bu muhabbete, kaçırayım mı onu, ne yapayım?
Vallahi sen zaten keçileri kaçırmışım be. Getirdiniz beni de buraya kadar, şimdi 2 saat yol çekeceğiz boş yere.
Ben ne yapayım be agacım, Hasan agamın suçu, bir kızı istemeye beceremedi zaten.
Konuşma hadi oradan be. Düzgün anlatsaydın renkleri, ben ne yapayım?
Neyse agacım, ben sizi bırakayım da biliyorum yapacağımı.
Yaşa be yeşil götlü, kaçır kızı da düğün yap bari, çekeriz pizleri.
İçeriz tabi be agacım, kaçıracağım zaten, kafaya koydum.
Bak o mavi kayınpederini bela etme benim başıma, bozuşuruz bak süleyim sana.
Olmaz agacım, sen otur orayı ben çözeceğim. Hadi bakalım agalar, geldik, sizinim ben geleceğim sonra.
Gelsene sen de be, 2-3 tane bira içersin öyle gidersin.
Yok be, aydan sonra çevirme oluyor, vermeyelim ehliyeti şimdi bedavadan.
İyi tamam, hadi bakalım, hayırlı yolculuk.
Hadi be Hasan aga, ne lak lak muhabbet yaptın kapı ağzında. Şimdi ne yapacağız Hasan aga, geldik elimiz boş.
Aklıma da bir şey gelmiyor be, gel bira yapalım bari evde.
Hasan aga akşam oldu, ben kaçayım. Kafam da oldu zaten Leyla gibi. Bütün gün oradan orayı mahvolduk zaten.
Hiç sorma be, perişanlık olduk zaten yollarda, ben de yatacağım zaten.
Agacım bir işler yapalım gene be, boş durmakla olmuyor. Sende para var, ben de koyacağım ortaya bir şeyler.
Tamam ben koyacağım da sende nerede para var a**ına kodum yerinde.
Üzümünü iyi bağını sorma, kredi çektim öyle ben ne yapayım.
Kredi mi çektin? Ha s**tir oradan be. Sen bankanın içine girsen güvenlikler sana temiz bir sopa çeker. Nerede verecekler sana kredi?
Verdiler işte be agacım, kurcalama.
E ne iş yapacağız ya, var mı aklında bir iş?
Var tabi agacım, bizde iş fikri biter mi? Detaylı anlatırım ben sana yarın.
Tamam bakalım, konuşuruz. Kim bu be gece gece? Yeşil götlü ne oluyor bakayım be gece gece? Rüyanda mı gördün beni? Sabah akşam buradasın.
Geldim agacım, hayırlı muhabbetlerle geldim.
Ne oldu bakayım gene be? Mavi götlü kayınpederim verdi mi kızı yoksa?
Orası biraz karışık agacım, bak bahçeye doğru göreceksin.
İyi akşamlar be, ne yapıyorsunuz bakayım?
Ne yaptın sen be ey? Kaçırdın mı yoksa kızı?
Kaçırdım be agacım, ne yapayım?
İyi bok yedin. Ne olacak şimdi, gelecek ya kayınpeder lazerlerle.
Yok be, nereden bulacak burayı, arar durur beni uzayda.
Tamam hadi geçin bakayım içeri. Kapının önünde lagaluga yapmayın fazla. Götürsen kızı içeriki odaya, sonra gel bakayım buraya.
İyi takıl sen de burada, geleceğim ben sonra.
Tamam bakalım hadi.
Ey bizim tevekkel kaçırmış kızı getirmiş burayı.
Yok hayır be, bizim de başımızı belaya verecekler Hasan Aga.
Sorma kodumu, neyse bakacağız çaresine.
Geldim agacım, bıraktım odaya onu.
Kaçırdın getirdin kızı buraya, ne olacak şimdi?
Ne bileyim be agacım ne olacak, sen aklı başında adamsın, ondan sana geldik.
Başımın üstünde yeriniz var zaten ondan sülemiyorum ben. Düğün mü yapacağız, ne yapacağız?
Vallahi bir düğün patlatsak iyi olacak ama ev yok be agacım, nerede kalacağız?
Çok güzel soru a**ına kodumu. Burada kalmayacağınız kesin de.
Yapma be agacım, ben öyle düşünmemiştim.
Ne yapmayacağım kodum, burada nasıl kalacağınız? Ben kiralık bir ev bulurum size.
Tamam agacım ayarlanır o, siktir et şimdi, düğünü nasıl yapacağız?
Vallahi düğünü öyle bir yaparız ki çok fena yaparız, gırnatalı mırnatalı.
Öyle tabi be agacım, gırnatasız olur mu, atarız göbecikleri.
Kayınpeder de gelirse düğüne gör o zaman şamatayı, Haydar o zaman sana gırnatayı yeşil götlü.
Dur be Hüseyin aga, karıştırma sen de şimdi piyasayı.
Tamam yeşil götlü ayarlayacağız. Sen git yat, Hüseyin Agan da s**tirsin gitsin, sabah ola hayrola.
Ben gidiyorum yatmaya agacım, bir macera daha kaldıracak kafam yok, sabah görüşürüz hadi.
Hasan aga günaydın be, erkencisin.
Erkenci olacağım tabi be, düğün yapacağız ya.
Yapacağız agacım ama nasıl yapacağız, kim gelecek bizim düğüne?
Ben onu da çözdüm be. Millet bizim düğüne gelmeyecek. Biz milletin düğününe gideceğiz.
O nasıl olacak be agacım, anlamadım ben.
Bugün düğünü olan bir tane düğün salonu bulacağız. Gideceğiz orada oynayacağız. Aynı hesap zaten. Para vermeye gerek yok.
Öyle olur mu be agacım, ne anladım ben o işten?
Abacık sanki uzaydan akrabanı çağıracaksın. Sen ben Hüseyin oynayacağız işte orada.
O da doğru be agacım, gideriz oraya dümenden takılırız, iyi fikir.
Sana alacağız mı damatlık be? Böyle yeşil yeşil mi geleceksin?
Gerek yok be agacım, böyle iyi. Senin üstündeki ne öyle be, cipsten mi çıktı?
Tabi be, cipsten çıktı. Bırak şimdi muhabbetini. Hüseyin gelsin de gidelim hadi.
Ne oluyor bakayım burada be, benim muhabbetimi mi yapıyorsunuz?
Ne yapacağız senin muhabbetini be? Hadi gidiyoruz düğüne. Giymedin mi düğünlük elbise?
Gerek yok be agacım, sen giymişsin zaten benim yerime. Nereden buldun onu be, parıl parıl parlıyor.
Cipsten çıktı. Hadi yürü gidiyoruz be. Lagaluga yapma bana.
Düğün nerede agacım, tuttunuz mu salonu, kimler gelecek?
Salon malon tutmadık be. Gideceğiz rastgele bir tane düğüne oynayacağız. Gırnatalı olsun yeter.
Yok hayır be, vallahi billahi. Kalkın gidelim o zaman.
Siz gidin agacım, biz ışınlanırız benim manitayla sizin yanınıza.
Tamam hadi bakalım.
Ulan Hüseyin düğüne gidiyoruz giyinmişsin soytarı gibi. Giyseydin ya adam kılık bir şey.
Ya siktir et be agacım, zaten el alemin düğününe gidiyoruz, kovmazsalar iyi.
Bir s**k olmaz, devam etsen. Te burada zaten bir tane düğün salonu var. Varsa düğün girelim oraya.
Aynen agacım, gidelim bakalım düğün var mı?
Olmaz olur mu be, sesleri duymuyormuşsun. Koparttırıyorlar içeride.
Harbiden agacım, biz de girelim koparttıralım hadi.